Evet çocuklar, birinci sorumuz basınç sorusu. Sıvı basıncı ile alakalı. Pascal prensibine göre sıvılar üzerlerine uygulanan, e, üzerlerine etki eden basıncı büyüklüğünü değiştirmeden sıvı içerisinde her doğrultu ve yönde iletirler demiş. Buna göre hangi kullanımda, hangilerinin kullanımında Pascal prensibinden yararlanılmaz? Birinci öncümüze saç kurutma makinesi demiş. Saç kurutma makinesi elektrikli bir sistemdi zaten. Sıvıyla hiçbir alakası yoktu. Hidrolik direksiyon, fren sistemleri, bunlar hep Pascal prensibiyle çalışan sistemlerdi. Bir kuvvet uygulayınca basınç oluşuyordu. Basınç da sıvı içerisinde her yöne iletiliyordu. Yani ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülümüz parfüm şişesi demiş. Parfüm şişesi de aynı şekilde Pascal prensibiyle çalışan bir sistem. Burada bize Pascal prensibinden yararlanılmayanı sormuş. O zaman doğru cevabımız yalnız bir. Üçüncü sorumuz manyetizma sorusu. Hatırlarsanız derslerimizde size sağ el kuralını anlatmıştık. Akımın yönü ve bu akımın yönü sayesinde e, bobin içerisinde oluşan manyetik alanın da yönünü belirtmiştik. Şimdi buradaki sorumuz da bununla alakalı çocuklar. İlk önce bir X mıknatısı vermiş. X bobini vermiş. Bir pile bağlı. Burada N ve S kutuplarını göstermiş. N kuzey kutbumuz, S güney kutbumuzsa o zaman bizim X bobinin üzerindeki manyetik alanımız sola doğru mu olacak? Ki bu şekildeki manyetik alanı oluşturabilmeniz sizin akımınızın, ki her zaman pilden akım nereden çıkıyordu? Artı kutuptan çıkıyordu. Eksi kutba doğru gidiyordu. Ben bu şekilde bir manyetik alan oluşturabilmem için bobinin arkasından gelerek şu şekilde bir akım mı oluşturmam lazım? Ki akım bu şekilde gelerek dolanması demek K'nın sağ tarafının artı, sol tarafının ise eksi olması anlamına gelir. Gelelim Y'ye. Bu sefer de manyetik alanımız sağa doğruymuş. Şimdi sağa doğru ben böyle bir manyetik alan oluşturabilmem için benim akımımın bobinin arkasından yukarı doğru çıkması lazım. Önünden ise aşağıya doğru inmesi lazım ki akımın çıktığı yer, dikkat ederseniz iki kutbu. O zaman benim iki kutbum üreticimin artı kutbu. Diğer taraf ise eksi kutbu. Aynı şekilde Z'ye geldiğimizde Z'deki manyetik alan da gene aynı X'teki gibi sola doğru ki bu manyetik alanı oluşturabilmem için benim bobinimin önünden yukarıya doğru I akımını, bobinimin arkasından ise aşağıya doğru I akımını geçirmem lazım. Ki dikkat ederseniz M'nin solundan çıktığı için akım M'nin solu artı, sağ ise eksi. Şimdi bize bir, iki, üç kutuplarının pardon numaralı kutupların işaretlerini sormuş. bire biz ne dedik? Eksi, iki artı, üçüncü kutbumuz gene Eksiydi. Eksi artı eksi cevabımız nerede var? Denizli şıkkında var. Dördüncü sorumuz bir sıvı basınç sorusu çocuklar. Hatırlarsanız derslerimizde hep sürekli olarak bahsetmiştik. Aynı kapta, aynı seviyede sıvı basınçları birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Ve bu e, yorumu yaparken sıvıların kesiştiği noktadan ya da en alt noktaya göre yorum yapardık. O zaman hocam şu noktadaki basınçla, ops, kalemimizi açalım. O zaman hocam şu noktadaki basınç büyüklüğüm, bu noktadaki basınç büyüklüğüme ve bu noktadaki basınç büyüklüğüme ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şu noktanın üzerindeki şu sıvı yüksekliğine ben H dersem ve bu şu seviyedeki basınçlar eşit olacaksa o zaman K'daki P K gazının basıncı eşittir direkt L'deki P L gazının basıncına, o da eşittir P sıfır açık hava basıncı artı H yüksekliğindeki sıvı basıncına dersem ben bunların sıralamasını P K eşittir P L, bunlar da büyüktür P sıfır şeklinde yapabilirim ki bu da hangi şıkkımızda var? Bursa'da doğru cevabımız var. Beşinci sorumuz bir elektrik devresi üzerinden yorum yaptığımız bir soru. Aylin bir lamba iç direnci önemlisi üreteç, ampermetre ve voltmetre oluşan şekildeki devreyi kurmuştur. Aylin voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerlere bakarak e, niceliklerden hangilerinin değerini bilebilir ya da hesaplayabilir. Çocuklar, Ohm yasası bize ne diyordu? Potansiyel fark akım çarpı direnç büyüklüğü. Biz buradaki V potansiyel farkını biliyoruz. Ampermetreden geçen akım büyüklüğünü biliyoruz. O zaman şu lambanın üzerindeki R direncini de çok rahat bir şekilde bulabiliriz. O zaman birinci öncülümüz doğru. Lambadan bir saniyede geçen elektriksel yük miktarı. Çocuklar, akım dediğiniz yük bölü zaman değil miydi? Ki dikkat ederseniz bir saniyede geçen diyor. E şurası zaten bir saniye ise o zaman direkt benim bu akım aynı zamanda yük miktarım olur. Yani ikinciyi de bulabiliriz. Üçüncüsü lambanın bir saniyede harcadığı elektrik enerjisi. E bunu da biliyoruz. E eşittir I kare çarpı R çarpı T'ydi. E benim direncim belli. Akımımı zaten biliyorum. E zaman olarak da bir saniyede harcadığı elektrik enerjisi diyor ki bu aynı zamanda lambanın gücünü ifade ediyor bana. O zaman üçüncü öncülü de bulurum. Doğru cevabımız bir, iki ve üç.
Altı sorumuz güzel bir yay dalgası sorusu. Ee, soru aslında çok zor bir soru değil fakat okurken dikkat dikkatli olmak lazım. Çok e, dikkat isteyen bir soru. Sorumuza bakalım ne demiş? Yeterince uzun düzgün türdeş K ve L ideal yayları bir uçlarına eklenip diğer uçlarına sabit kuvvetlerle gerilmiştir. K yayında oluşturulan baş yukarı atma, ki altını çizmiş, biz de çizelim. Yayların ek yerinden iletilen ve yansıyan atma olarak iki atmaya dönüştürülür. Şimdi baş yukarı oluşturulan atmanın bir kere iletileni her zaman nedir? Baş yukarıdır. Yansıyan ise baş yukarı ya da baş aşağı olabilir. Bu neye göre değişiyordu? Eğer ince yaydan kalın yaya geçersek yansıyan atmam ters dönüyordu. Ama e, kalın yaydan ince yaya geçersek, ki bağlantı noktası serbest uç gibi davranacağı için yansıyan atmam gelen atmamla aynı yönlüydü. Öncüllerimize bakalım. Hatta pardon, öncüllerimizden önce ne demiş? Yansıyan ve iletilen atmaları görmeden ve yayların kalınlıkları arasında ilişki bilmeden yansıyan atmanın baş yukarı mı baş aşağı mı olduğunu e, durumlarından hangileri bilindiğinde kesinlikle bilinebilir. Şimdi bizim baş yukarı mı baş aşağı mı olduğunu bilebilmemiz için bu yayların yumuş sertliklerini bilmemiz lazım. Yani ağırdan hafife mi geçiyor ya da kalından inceye mi geçiyor, bunları konuşabilmemiz lazım. Birinci öncülümüze baksak. Yansıyan ve iletilen atmanın genlikleri arasındaki ilişki. Genlikleri arasındaki ilişki bize e, atmanın yönüyle alakalı bir durumu ifade etmez. Onun için buna soru işareti atıyorum. İkinci öncül, iletilen atmanın baş yukarı mı baş aşağı mı oldu? İletilen atmanın zaten ben baş yukarı olduğunu biliyorum. Çünkü gelen atmam baş yukarı ki gelen atma ile iletilen atma her zaman aynı yönlüydü. O zaman ikinci öncül de bana bir şey ifade etmez. Üçüncü öncülümüze baktığımızda herhangi bir anda yansıyan ve iletilen atmaların yayların ek yerlerine olan uzaklıkları. Şimdi ben yansıyan ve iletilen atmaların yayların ek yerine olan uzaklıklarını bilirsem aynı sürede aldıkları yolu bulmuş olurum ve hangi atmanın daha hızlı ya da daha yavaş olduğunu tespit edebilirim. Ki hatırlarsanız atmalar ince yayda hızlı, kalın yayda yavaştı. Ben eğer atmaların hızını yorumlayabiliyorsam atmaların ince ya da şey özür dilerim atmaların hareket ettiği yayların ince ya da kalın olduğunda yorum yapmış olabilirim ki bunun sonucunda da yansıyan atmanın baş yukarı mı ya da baş aşağı mı olduğu kesin bir şekilde bilinebilir. O zaman benim tek doğru cevabım yalnız üçün olduğu C şıkkı.
Evet çocuklar, son sorumuz kaldırma kuvveti sorusu ki basit bir soru. Ee, eşit kütleli X, Y, Z cismine etki eden sıvı kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Çocuklar bir hatırlayalım. Cisim yüzüyor ya da askıda ise cisme etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşitti. Batıyor ise ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktü. O zaman hocam bunların kütleleri eşitse ben bunların ağırlıklarına her birine G desem, X ve Y için konuşalım. X yüzüyor. O zaman X'in ağırlığı X'e etki eden kaldırma kuvvetine eşit. Y askıda, o zaman Y'nin ağırlığı Y'ye etki eden kaldırma kuvvetine eşit. Z ise batmış. Ha, demek ki Z'nin kaldırma kuvveti Z'nin ağırlığından küçük. E ben bu üç denklemi yazdıktan sonra bunları sıralamak istesem ki hepsi G'ye göre konuşursam X'in kaldırma kuvveti Y'ye eşit. Bunlar da Z'ye etki eden kaldırma kuvvetinden ne olmak zorunda çocuklar? Büyük olmak zorunda. O zaman bu doğru cevabımız hangi şıkta var? Ee, Edirne'de doğru şıkkımız var.